Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ee, bugün değişik bir mini oyun yapacağız Minecraft'ta. Pizza Spleef diye bir amatör oyunu. Hatta şurada Set Blink diye bir herif tarafından yapılmış. Ee, herif dedim <laughs> yalnız da olsun.
<laughs>
Olsun, güzel yapmış. Amacı hani Spleef'i zaten herkes bilir ama bilmeyenler için abi anlatayım yine. Start game diyeceğiz.
Hı hı.
İkimiz de pizzanın üstüne gideceğiz. İşte, işte orada biberler var falan, yumurtalar var. Onları kırdıkça özellik kazanıyoruz. Asıl amacımız da ne abi? Birbirimizi düşürmek değil mi?
Aynen, evet ve e, bu kutulardan özellik kazanıyoruz değil mi kardeşim?
Aynen abi ama şöyle bir
Ben şimdi seni çok pis taklaya <laughs> getireceğim.
göreceğiz abi. Şimdi aramızda deli lag oluyor oyun ilk başladığında. Şu an ben pizzanın üstündeyim mesela abi.
Hı hı. Evet, sen pizzanın üzerine geçtin ama şu an hala yanımda görünüyorsun.
<laughs>
Ya bu pizzanın cemi biraz az olmuş. Ben <laughs> Evet, olaya gireceğiz abi. Bakalım. Evet arkadaşlar, biraz lag oluşuyor. Benim pizzanın üzerine geçmem biraz zaman <laughs> alacak. Bakalım, bekliyoruz abi.
Olsun abi, bekleriz ya. Bek ona da şey çözüm bulduk.
Aynen.
Ben pizzanın bir tarafında duracağım. Ee, Selim abi de en karşı tarafta duracak.
Hı hı.
<laughs> Öyle başlayacağız artık bakalım.
Aynen.
Abi ne yapalım?
Arkadaş,
üç oyundan ikisini kazanan mı olsun? Nasıl olsun?
aynen. üç oyun yapalım. İkisini kazanan bu oyunun, yani bu yarışın <laughs> galibiyetliğini alsın abi.
<laughs> Aynen abi.
Galibiyetini kazansın. Evet, sen karşıdasın.
Aynen abi.
Arkadaşlar bu arada bu tarz modlarla oynamamızı ister misiniz? Hani zaten survival modumuz ara ara devam ediyor. Ancak ben bu tarz böyle farklı modları da sizlerle birlikte oynamak isterim. Eğer yeterli bir beğeni gelirse Minecraft'ın güzel modlarını yanımdaki Uber Pro ile birlikte, biz Uber Noob'uz. Adam Uber Pro, bakalım ne olacak. Şimdi Cem'cim birbirimizi aşağı düşürmeye çalışacağız değil mi?
Aynen abi. Altımızı kazarak aşağı düşmeye çalışalım.
Tamam mıyız abi?
Ee, tamamız abi. üç iki bir diye saysan başlayalım.
Aynen abi. üç, iki, bir, başla abi. Evet, kırmızı blokları şey, hop lan, kendi kendimi düşürdüm aşağı.
Abi <laughs> ciddi misin?
Ulan, ulan,
Abi ne yaptı?
ulan ya yok böyle bir şey ya.
<laughs> Tamam tamam.
Yok bu kadar, bu kadar Uber noob olur mu bir insan ya?
Sayılmasın abi, sayılmasın. Sen bas yine.
Tamam, tamam abi.
Haydi.
<laughs>
<laughs> Abi
Abi bir insan bu kadar Uber noob olur mu ya?
abi nasıl becerdin ya?
Abi nasıl becerdim lan? Tek katman tabii ya. Öküz gibi şeylere saldırdım.
Aynen hemen kırıyor bir de.
Kırmızı e, bloklara hani hız kazandırıyor ya onlar bize.
Aynen.
Öküz gibi saldırdık abi ona. Ondan sonra bir baktım aşağıdayım. Arkadaşlar ya ulan.
Abi.
Abi. <laughs>
Benim oynamama gerek yok.
Ulan
Ben böyle izliyorum seni abi. Sen
aynen noobluğuma gülüyorum ya. Ulan işe bak.
<laughs> sen geldin mi pizzanın üstüne?
Abi aynen. Yok daha henüz gelmedim. Bekliyoruz. Pizza Spleef by Set Blink.
Aynen. Ya bir kişi tarafından yapılmış. Şurada zaten karşıda comment bloklar var.
Oğlum Set bak videomu izliyorsan sana buradan sesleniyorum. Çok taklı bir mod yapmışsın <laughs> söyleyeyim sana. Bizim gibi Uber noob'lara gelmiyor. Evet abi tamam şu an çıktım.
Geldin mi abi? Tamam abi, say başlayalım.
<laughs> Geldim.
<laughs> Yine düşürme beni.
Geldim. Geldim. Sen benimle kapışmana gerek yok ki. Ben kendi kendimi uçururum zaten aşağı.
Aynen, ben izleyeceğim seni.
Hadi abi.
Hadi abi başla.
Aynen. üç, iki, bir başlayalım abi. Abi hop. Abi şu, bu arada bu camlar bize görünmezlik katıyor. Ulan hop ne oldu?
Aynen. Ben sana körlük verdim abi şu an.
Abi ciddi misin?
Aynen.
Oğlum taklaya geleceğim bak. Taklaya geleceğim. Oo bir dakika. Neredesin?
Abi hop düş düşeceksin.
Hop. Hop. Hop.
Sen de görünmezlik alıp durma abi ya.
<laughs> Abi oğlum benim o Uber noobluğum bak şimdi bak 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 bak. Taklaya geleceksin oğlum.
<laughs> Abi abi.
Taklaya geleceksin.
<laughs>
Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin bak. Dur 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 dur.
Abi şu an var ya pickaxe sadece pike hop düştün mü?
Hop. Hop taklaya geldim. Aynen abi düştüm.
<laughs> Tamam kazandım abi bir sıfır.
Aynen bir sıfır.
Birazdan orada doğacağız zaten.
Yeniden doğalım. Ulan taklaya geldik ya.
Bas abi sen başlat.
Aynen ben başlatayım abi. Bu arada ben şuradan bir pickaxe alayım ya. Ulan o yerdeki pickaxe'i almıyor. Modda bir sıkıntı var galiba. Evet aldım.
Var abi amatör şey zaten başlatabilirsin ya.
Aynen aynen evet. Tekrar ikinciye geçelim. Cem bir sıfır ha. Aslında iki sıfır da.
Aynen abi.
Ben kendi <laughs> kendimi aşağı düşürdüm abi.
<laughs> Olsun olsun o sayılmasın abi.
Ulan bu kadar bu kadar uber noobluk olur mu ya? Ulan. Kırmızıyı böyle hız alacağım ya böyle. Bayağı bir hız aldım.
Aynen. <laughs>
Ondan sonra takliye geldim abi.
Ben pizzadayım abi.
Sen pizzadaysan abi ben de mozzarella peynirini hemen arkadan <laughs> gönderiyorum. Pizzanız yarım saatte hazır. Yarım saatte pizza gelmezse ikincisi bedava.
Aynen öyle şeyler var ya. Yarım saatte de gelmez hiçbir zaman ya.
Evet. Aynen. Abi pizza İtalyan pizzası değil mi? Sıkıntı yok.
Galiba abi. Yok yok sıkıntı yok yani olacak.
Campare molto be. Evet abi.
O İtalyanca biliyoruz abi.
Abi İtalyanca ben ana dilim gibi biliyorum yani. Sıkıntı yok.
Geldin mi abi sen?
Abi geldim şimdi karşındayım.
Aynen.
Bu yeşiller ne veriyor abi bize?
Abi yeşiller şey e, daha yüksek zıplama falan veriyor sanırsam.
Ne vereyim abime? Tamam abi.
Ben birazdan sana çok pis şey yapacağım var ya.
O zaman hadi. Aynen. Hadi bakalım.
Hadi.
üç, iki, bir başla. Abi taklaya ulan yeşiller. Hop bir dakika dur. Dur dur taklaya geleceğim. Oğlum taklaya geleceğim bak. Taklaya geleceğim oğlum. Dur hızlı hızlı aldım. Evet çok güzel. Evet. Abi ulan bu ne?
Abi Creeper.
Oğlum bak Creeper'lar oğlum sen var ya oyun bozanlık yapıyorsun oğlum Creeper'lar.
<laughs>
Ulan hepsini taklaya getireceğim.
Abi hayır dur ta.
Bir dakika dur. Taklaya geleceksin.
<laughs>
Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya gel. Evet Creeper'ları gönderdim.
Abi tahtaları alınca Creeper şey yapabiliyorsun.
Abi hop.
Ciddi misin?
Aynen, tahtalar creeper veriyor ama arkandayım şu an, onu da söyleyeyim.
Lan sen... Hop bir dakika dur. Dur, dur. Kaçıyorum. Görünmezlik aldım. Kırmızı alacağım abi. Kırmızı dur. Evet hızlandık. Gayet güzel. Gel oğlum sen buraya gel.
Dur ben de hızlıyım şu an abi, bir görünmezlik alayım.
Gel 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 gel.
Hop hop hop. <laughs> Abi
Gel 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 sen buraya. Sen buraya gel. Alamayacaksın oğlum bunları. Alamayacaksın oğlum bunları.
aldım abi. Yani sen pickaxe'ten ibaretsin.
Alamayacaksın.
Çok sinir bozucu bir de.
Abi <laughs> aynen. Abi taklaya geleceksin oğlum.
<laughs> Abi abi düşeceksin.
Taklaya gel. Taklaya. Bak düşeceksin diyor.
Halledeceğim.
Bana üzülüyor adam. O kadar uber noob'um ki.
<laughs> Abi düşüyorsun abi.
Abi taklaya geleceksin. Dur. Yok yok düşmüyorum abi. Dur hızlandım.
Abi pizza kalmadı yalnız.
Aynen ya.
<laughs> Ye- yedik hepsini.
Mozzarella peyniri. Hop bir dakika dur.
Hop hop hop.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum.
Abi.
İndireceğim seni. Dur indireceğim. Uber Noob'un Uber Pro ile imtihanı. Göm. Abi hop bir dakika dur. Kaçacağım. Kaçacağım oğlum kaçacağım. Abi dur hop lan.
Abi. Oo.
Taklaya geldim ya.
<laughs> Abi var ya aslında yapabilirdin de.
Ulan.
Ben hızlı hızlı geliyordum üstüne doğru.
Ya son anda fark ettim Cem. Ulan.
Ya.
Vallahi ya ulan taklaya geldim ya. Mozzarella peyniri gibi aşağı süzüldüm yemin ederim.
Abi tamam, ben sana bir şans tanıyorum abi. Ee, bir tane daha oynayalım abi.
Ne şansı abi. Tamam bir tane daha oynayalım. En azından gururumuzu kurtaralım kardeş.
<laughs> Aynen.
Herobrine var mı abi burada?
Yok abi.
Herobrine.
<laughs>
Ya buradaysa? Cin cin çıkacak, cin çıkacak. Cin cin çıkacak, cin çıkacak.
Aman abi. <laughs>
<laughs> Abi yalnız bunu bile korkuya çeviriyorum ya. Abi bu arada biz Herobrine Mansion'a devam edeceğiz değil mi? Birkaç bölüm daha gelecek hocam.
Zaten biraz biter yani, birkaç bölüm çekeriz biter. Kısa bir şey.
Aynen, aynen. O modu bitireceğiz arkadaşlar.
Bitiririz onu. Ama arada da böyle mini oyunlar oynarız beğenirseniz.
Ya işte aynen. Aynen evet arkadaşlar. Yani beğenirseniz Minecraft'ın güzel modlarını Cem'le birlikte ara ara oynamayı düşünüyoruz. Böyle ufak tefek eğlence modları. Aslında seninle böyle uzun bir mod olayına girebiliriz. Yani uzunca oynayabileceğimiz bir mod var mı abi? Seri olarak yani.
A- Abi var, benim aklımda da var. Arkadaşlar da hatta şey yaparsa böyle istedikleri bir şey varsa yazsınlar. Ee,
Aynen bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz de ona göre e, onları oynayabiliriz. Cem'cim çaprazdan yanaşma kardeş.
aynen.
Geç karşıya bakayım.
Tamam kardeş, geçiyorum ben.
O örümcek ağlarına takıldığımız zaman yavaşlıyoruz galiba değil mi?
Aynen ama onlar yumurta abi. Onları alınca da bir şey oluyor.
Yumurta değil abi onlar. Yımırta.
Yumurta. <laughs> Hadi abi.
Yırmık. Yımırta. Hadi.
Akıt abi.
üç, iki, bir. Takla başlasın. Evet abi taklaya geleceksin oğlum sen. Taklaya geleceksin. Creeper'larım nerede benim? Creeper'larım. Creeper'larım. Abi lan nerede Creeper'lar?
Abi şey sağa tıklayacaksın. Ee, iki, bak piki, pickaxe'in yanında şey var.
Ama sağa tıklıyorum gelmiyor.
Pickaxe'in yanına bir şey geldi üç tane.
Gördün mü bak.
Abi nerede?
Yeşil.
Ha evet. Al ulan. Al ulan taklaya geleceksin.
Al ulan sen de.
Oo, taklaya geldi.
<laughs>
Ulan ne iş? Abi sana creeper gönderiyorum. Al ulan sana creeper.
Öl ölmedin değil mi abi?
Abi oğlum lan bunlar bana da saldırıyor.
Aa-
İhanet etme. Oğlum patronum ben senin. Ne ihanet ediyorsun bana? Taklacı gidip Cem'e saldıracaksın. Abi taklacıya bak.
<laughs> Abi abi düştü.
Hop kaç kaç. Hızlı kaçıyorum. Hızlı kaçıyorum. Taklaya geldim. Ulan yine taklaya geldim ya.
Abi olsun, sağlık olsun ya. iki üç sıfır oldu şu an.
Abi mozzarella peyniri gibi aşağı attım ya. Ya Steve miydi, Step miydi, adın neydi kardeş? Çok takla bir pizza yapmışsın. Teşekkür ediyorum. Böyle. Yani bizim gibi Uber noob'ları hiç düşünmemişsin. Böyle yazmışsın oraya Pizza Spleef by Setblink diye. Ama biz taklaya geldik. Cem'cim tebrik ediyorum seni. üç sıfır.
Ben teşekkür ederim abi, olsun.
Beni yendin.
Ben de seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Kendi kendini düşürebildin falan.
Abi güzel. Yani sen beni tebrik et zaten. Nerede oğlum? Ben de bu cesaret ne ya? Daha Minecraft'ta survival oynayamıyorum anasını satayım.
<laughs> Değil mi?
Pro adamla burada pizzayla kapışıyorum. Mozzarella peyniri gibi olduk. Evet arkadaşlar, e, şimdilik bizden bu kadar. E, güzel bir video olacağım.
Aynen.
Seninle ara ara bu tarz modları oynayacağız eğer arkadaşlar isterse. Hatta e, arkadaşlar bu videonun altına yazın hangi modları oynayabiliriz. Keyif alacağınız modları söylerseniz ona göre biz de onları oynamaya çalışırız.
Aynen aynen.
Ee, evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hop!
Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Abi. Çok güzel. Evet arkadaşlar Cem'i taklaya getirdim. <laughs> Ve bize yakışır bir son oldu. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar.